Merhabalar arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz Crusader Kings üçe. En son hatırlarsanız ikinci Murat e, zehirli kek yediği için ölmüştü. Yerine Sultan Mehmet Beyazıtoğlu geçmişti. Bu bölümde Bizans'ı hala savaşımızı sürdürmekteyiz ama bizi yenilecek gibiler. Hani borç vereceğiz, borçlanacağız gibi onlara. Kahire gelse çok güzel olacak. Hani Kahire birlikleri geldi sonunda. Şimdi Bizans'ın üstüne yürüyebiliriz arkadaşlar. Böylelikle. Hadi. Evet. Tamam. Arkadaşlar şu anda şeyin kalmadı yani. Bizans'ın bir şansı kalmadı. Kahire birlikleri sonunda gelebildi. Vallahi. Burayı fethetsinler. Aa, ilerle. Bir dört bin askerleri daha geliyorlar. Hadi. Girdik savaşa. Kahire de yakalasın şurada. Çok güzel. Kahire birlikleri de yakaladı. Şu anda şu adaya çıkarsak büyük ihtimalle kazanacağız arkadaşlar. Girit'i kendimize bağlayacağız. Evet. Savaş bitti arkadaşlar. Pardon, Girit demişim şurayı. Şu anda Bizans çok zor bir durumda. Hani iki topraklara kalmış. Ama İstanbul'da hala yaşayabilme ihtimalleri var yani. İstanbul çok önemli bir şey. Verelim, tamamdır. İstanbul'u hala fethedemedik.
Kim diyor? Tembel Türk sempati yok. Borcumuzu kapatalım arkadaşlar. Of. Burada e, nasıl diyeyim? Napoli toprağı olması çok kötü oldu yani. Keşke olmasaydı. Of. Radaton'la birlikte oyun oynamamız için beni ormana götürdü. En azından beni ilk başlarda öyle sanıyorum. Saklambaç oynarken yine aynı şekilde ölüyoruz. Sultan Mehmet Osmanlı Sultan sekiz yaşından hakkın rahmetine kavuştu. Kendisi şüpheli bir şekilde hayatını kaybetti. Hayatı gözlerini erken yumduğu için gelecekte nasıl bir hükümdar olabileceğini tahmin etmek zor. Sultan Orhan tahta geçiyor. Kurnaz ve gözlemci biri olarak ihtiyacı olan kozlara sahip olmadığı sorun yaşamayacağı kesin. Ee, cidden mi ya? Ben bu arada arkadaşlar şunu bir şey alayım, S S alayım şunu. Şeyle kullanacağım kapak fotoğrafları için. Arkadaş hemen kaydedelim. Abi yapma ya. Bu kimin oğlu? Süleymanoğlu. Bunun babası kimdi? İkinci Bey Süleyman Orhanoğlu. Birinci Bey Or- Orhan Haticeoğlu. Şu anda bir dakika. Hanedan ağacını gösterelim. Birinci Bey Orhan. Sultan birinci Orhan. Tamam. Hatice. Buradan birinci Murat tahtta oturuyor. Buradan Bayezid'e, Bayezid oturuyor tahta. Bayezid'den oğulları geçiyor. Ta bilmem ne kuzeni şu anda tahta geçti yani. Aslında bir nevi padişah soyu gitti yani. Şehzadeler normalde şehzadesi olsaydı. Yani kötü oldu ya bu. Hani yani cidden kötü oldu. Yani bir anlamı kalmadı artık. Final yapalım bence arkadaşlar. Yani cidden Olmadı bu ya. Neyse, final bölümü olarak olsun bu da. Arkadaşlar C K Crusader King üç seri final serimiz, yani serimizin finaline son bulmuş, son bulunmaktayız. Şu an kelimeleri toparlayamadım çünkü şaşkınız. Şaşkınım. İstanbul'u fethedemeden gittik ya. Vallahi. Aslında bir son final serimiz, final bölümümüzde bir İstanbul'u alalım diyorum ben. İstanbul için savaş açıyorum arkadaşlar şu anda. Bakın şimdi kaç tane şu sultan değişti yani şimdi. Evet. Girdik arkadaşlar İstanbul'a. Şu an dokuz ay dişimizi sıkacağız. sekiz ay. sekiz ay yedi ay kaldı. Evet arkadaşlar üç ay kaldı. Bizanslar hala şansını denemeye çalışıyor. Yine kılıçtan geçirdik onları. Evet. İstanbul düşecek arkadaşlar. İstanbul düşüyor. Evet. Haydi. Hala daha direniyorlar. Hala daha direniyorlar. İstanbul. E, İstanbul düştü arkadaşlar. İstanbul düştü arkadaşlar. yüzde doksan dokuz oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar İstanbul bizim oldu. İstanbul be. Hemen buraya taşıyoruz başkentimizi. İstanbul'da final bölümümüzde arkadaşlar İstanbul'u fethettik.
İdam edelim. Bunu da öldürelim. Belki yıkılır. Ülkeleri yıkılır. Artık Bizans diye bir millet kalmadı. Yani şu an burada var ama bu da son dakika alınan bir şeyle. Yani kötü oldu arkadaşlar yani. Burada bitmesi biraz serinin hoş olmadı. Normalde ülkenin yıkılması lazımdı ama işte ben ne yapacaktım ya. Şu an o zaman acil açalım bir. Ya bakın burada neredeydi o? Birinci Orhan, dördüncü Murat, evet bu. Aslında güzel bir iş yapabilirlerdi ama gördüğünüz üzere öldü. E, neyse arkadaşlar, pek de uzun tutmak istemiyorum artık seriyi. Zaten bitti. Gördüğünüz üzere. İstanbul'da fethettik son olarak. Kaç bölümdür yapmak istediğimizi yaptık. Artık burası Konstantiniye değil. İstanbul. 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 Bul. Evet. İstanbul oldu burası. Konstantiniye Sancak adını da değiştirelim. İstanbul. İstanbul. At boşluk ile bitiyor mu? Hangi attım? Ha bu. İstanbul sancağı bu. Eh gördünüz arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şu arkadaşı da öldürelim de. Hala öldürebilme şansımız var.
altı ay, beş ay. altı ay oldu. Burada, burada bir savaş mı var? Fransızlar isyan ediyor. dört ay. Aa, Bizans yıkılmış. <clears throat> Bizans yıkıldı arkadaşlar. Sonunda yıktık. Final serimizi yıkabildik en azından. Nişanlı mı istiyorsun sen? Dur bir dakika. Dur bir dakika, nerede o? Arkadaşlar şu anda bir imparatorluk olduk. Fatih Padişah Orhan. Şu an ne kadar Bizans şey olsa da hemen şöyle düzeltelim isterseniz. Bari bölümümüzün son bölüm şeyinde. Osmanlı İmparatorluğu Osmanlı şöyle yapacağız. Tasarımı özelleştir. Düzen şöyle yap. Semboller yok. İnançlar. Bam. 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 Kapıların rengini yeşil yap. Bitir. Onayla. Şu anda bir Osmanlı İmparatorluğu olduk arkadaşlar. Şurayı da alalım. Artık çökmüşler yani.
Evet arkadaşlar. Şey suyu tamamen tükendi. Osmanlı İmparatorluğu, yani Bizans İmparatorluğu gitti arkadaşlar. Arkadaşlar serimizin sonuna geldik. Bu seriyi izlediğiniz için hepinize birer birer teşekkür ederim. Yeni C K serilerinde, daha sonraki diğer oyunlar serimizde hepinize hoşça kal dilemek isterim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Bay bay.